Merhabalar, bu videoda borsadan bahsetmek istiyorum. Borsanın 2023 yılının özellikle ikinci yarısından sonra çok popüler olduğu bir konu var. Halka arz olayı. Halka arzlarla beraber 8,5 milyona yaklaşan bir yatırımcı sayısı olmuştu. Ancak bu savaşın başlamasıyla beraber Cumhurbaşkanımızın da açıklamalarıyla borsanın düşmesiyle beraber 300-350 bin kişinin geri gittiğini söyleyebiliriz. Şu an için 8 milyon bir kullanıcı var. Ama benim videomun başlığı yıl sonuna kadar, yani şurada 1,5 ay gibi bir zamanımız kalmış. 1,5 ay içerisinde 60 tane halka arzın geleceği ve bu da bakıldığı zaman önümüzde 6 haftanın olduğunu görüyoruz. Evet, 60 çok iddialı bir rakam. Onu göreceğiz. Onu hep beraber göreceğiz. Yani bu 60 şirket nasıl birden açılacak? Yani her hafta atıyorum 10 tane şirket mi halka arz edilecek? Bunu da hep beraber göreceğiz. 60 şirket halka arz olacak. Beklenti bu yönde ama beklentinin de çok iddialı olduğunu söylemekte fayda var. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu 60 şirket bugüne yetişmezse de 2024'ün ilk çeyreğine kadar bu şirketlerin hepsinin halka arz olacağını söyleyebiliriz. Peki kim bu şirketler? 60 tanesi kim? 60 tanesini bu slaytta sizlere tek tek söyleyeceğim ve başlayalım. İlk olarak Vakıf Factoring şirketi halka arz olacak. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Ferbis Tarım, Yes Oto Kiralama ve Turizm Yatırımları ve Oba Makarnacılık. Söylenene göre Yes Oto Kiralama ve Oba Makarnacılığın, yani hedeflerinin veya SPK'nın halka arz için ilk izin vereceği şirketlerden ikisi bunlar. Yes Oto Kiralama ve Oba Makarnacılık. Bakalım Kasım ayı içerisinde bu iki şirkette halka açılabilecek mi? Onu hep beraber göreceğiz. Yeşil Global Enerji ve Alves Kablo da bu şey için Kasım ayı için halka arz edileceği söylenen ve SPK'nın Kasım ayı içerisinde bu şirketlerin halka açılacağına dair izin vereceği söylenen şirketler. Arkopa Ahşap Panel, Multinet Kurumsal Hizmetler. Multinet'i zaten biliyorsunuz, yemek çeki. Multinet de artık yavaş yavaş borsaya girecek ve borsaya açılacak. Koray Holding, Zorlu şirketinin yenilenebilir enerji kısmı ve Bin Yatırımlar Holding. Mogan Enerji Yatırım Holding, Sümer Varlık Yönetim, Artemis Halı, Agrotek Yüksek Teknoloji ve Yatırım, bu da çok beklentinin büyük olduğu şirketlerden birisi. Gündoğdu Gıda Süt Ürünleri, Ekos Teknoloji, ben teknoloji firmalarının kesinlikle takip edilmesini, desteklenmesini bekliyorum. Ben borsada misal yatırım yaparken de en fazla yatırım yaptığım şirketlerden birisi ARD Grup Bilişim, yani borsadaki kodu ARDYZ. Ben mesela seçim döneminde bu hisse 8 lira civarlarındaydı. Bugün ise 25 lirayı görmüş bir hisseden bahsediyoruz. İndekste son zamanlarda çok tercih ettiğim bir hisse Indes diye kodu var. O da 22-23 lira civarlarındaydı daha bundan 2 gün önce. Bugün ise 25 lira civarlarındaydı. Bu iki teknoloji firmasını ben çok yakından takip ediyorum ve bu iki firmaya da ciddi anlamda yatırımlar yapıyorum. Bugün için 22 lira 25 lira seviyeleri ciddi anlamda teknoloji firmaları için çok ama çok ucuz rakamlar. Yani %50 asgari ücrete zam geldiğini düşünün. Bu hisselerin %50 yani 16-17 lira civarlarına gelmiş gibi düşünebilirsiniz diyelim ki bugün alırsanız. Ama dediğim gibi benim şu an söylediğim bir yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece teknoloji firmalarının çok büyük gelirler veya bir nasıl diyeyim yatırım fırsatı cezbettiğini insanları ve yatırım fırsatı sunduğunu söylemek istiyorum. Bütün söylemek istediğim husus bu. Megatex Tekstil Ürünleri, Kuzey Boru, Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi gayrimenkul yatırım ortaklıklarını da çok iyi takip etmeniz lazım. Çünkü bu işte biliyorsunuz 6 Şubat depremi oldu ve bunun arkasına da işte evlerin eskiliği vesaire bunlar hep konuşuldu. Hani kentsel dönüşüm projeleriyle Türkiye'nin genelinde harekete geçecek bir kentsel dönüşüm projeleriyle bu şirketler çok farklı yerlere gelebilir. Ama tabii ki önlerinde engeller var. Aslında kredi faizlerinin çok yüksek olması bütün sektörlerin önünde bir engel. Ama gayrimenkul yatırım ortaklıklarını ya da gayrimenkul üzerine ticaret yapanlar daha da zorlayacak gibi duruyor. Çünkü faizler inanılmaz yüksek. İnsanların hani gerek konut kredisi anlamında paraya ulaşması çok zor, gerekse ihtiyaç kredisi anlamında. Yani ne demek gerekse adamın evi var, evini yıkıyor, evini müteahhit yıkıyor ve oraya da aynı şekilde bir ev dikiyor. Tamam mı? Yani 10 katlı bir apartman düşünün ve gene aynı şekilde. Ama müteahhit diyor ki işte ki doğru zaten demir şöyle pahalandı, bu şöyle pahalandı kurum patlamasıyla beraber.
Her şey pahalandı. Bana diyor ki arada işte şu kadar para vermen lazım. Şimdi nakiti varsa sorun yok ama nakiti yoksa o ev sahibinin kentsel dönüşüme evini veren kişinin o paraya ulaşması da ciddi anlamda zor. Ondan dolayı da bugün için böyle bir etken, böyle bir engel maalesef bütün sektörler için söz konusu. Cem Zeytin, Durukan Şekerleme, Altın Kılıç Gıda ve Süt, Penti Tekstil Çorap, Penti bilinen bir marka biliyorsunuz. Alkas Metal, Büyük Hekimoğulları Gıda, Gama Recycle Sürdürülebilir Teknolojiler, Şeker Yatırım Menkul Değerler, Efor Çay, Akçelik Demir Çelik, Tek Mine Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, Mega Metal, Narlı Feribot İşletmeciliği, Zen Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, Tavuk Dünyası bilindik bir marka, Kızılay İçecek, Kule Hizmet ve İşletmecilik, Golda Gıda, Kozmer Kimya, SMM Tekstil, HDM Çelik Boru, Çavuşoğlu Demir Çelik Geri Dönüşüm, Teskim Tarımsal Kimya, Kaymet Metal İmalat, Kıraç Galvaniz, Netket Yazılım, Mikro Yazılım Evi ki bana göre de muhasebe programları içerisinde çok çok iyi bir programdır Mikro Muhasebe Programı. Out Medya İletişim, Destek Finans Factoring, bir factoring firması da borsaya girmeye başladı. IBS Isıtma Soğutma Havalandırma, Güllük Manolya Turizm Liman İşletmeleri, Sümer Factoring, Omega Elektrik Pano, N11.com biliyorsunuz e-ticaret sitesini, Enda Enerji. Bunlar, bu saydığımız şirketler 2023'ün sonuna kadar halka arz olması bekleniyor. 60 şirket iddialı olabilir. Evet, en kötü ihtimal 2024'ün ilk çeyreğine kadar bu 60 şirketin halka arz edileceğini de söyleyebiliriz. Videomu burada sonlandırıyorum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğenip beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız.